TRT Dünya Gündemi'nden merhaba. Programda gerek Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün İtalya ziyaretine gerekse Başbakan Erdoğan'ın Tahran temaslarına bakacağız. 2 yıl aradan sonra düzenlenen Tahran ziyaretinde Başbakan Erdoğan İran'ın tüm üst düzey yetkilileriyle bir araya geldi. Gündemde ikili ilişkilerin yanı sıra bölgesel konular ve iki ülke arasındaki enerji anlaşmaları vardı. Tahran'dan canlı bağlantılarla son durumu aktaracağız. Ardından Amerikan Başkanı Obama'nın İran konusuna yaptığı çarpıcı açıklamalara ve yansımalarına bakacağız. Programın ikinci bölümünde ise Cenevre'de devam eden Suriye görüşmelerinde gelinen son noktayı aktaracağız. Zira yönetim ve muhalefetin özellikle Esad'ın geleceğine dair anlaşamaması görüşmeleri kilitlemiş gibi gözüküyor. Peki Washington, Tahran, Moskova bu duruma nasıl bakıyor? Canlı bağlantılarla anlamaya çalışacağız. Ben Ayşe Süberker, TRT Dünya Gündemi başlıyor. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül resmi ziyaret kapsamında İtalya'da. Cumhurbaşkanı Gül mevkidaşı Giorgio Napolitano ile Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda ikili ve heyetler arası görüşmelerin ardından ortak bir basın toplantısı düzenledi. Türkiye ve İtalya arasındaki işbirliği olanaklarına işaret eden Gül, Türk ekonomisinin dinamizmi Avrupalı iş adamları ve sanayiciler için çok büyük fırsatlar sundu dedi ve yarın düzenlenecek iş forumunda bunu daha geniş bir şekilde ele alacaklarını vurguladı. Gül, ilk hedeflerinin Avrupa Birliği ile müzakereleri başarıyla tamamlamak olduğunu da belirtti.
Resmi temaslarda bulunmak üzere İtalya'ya giden Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, İtalya Cumhurbaşkanı Napolitano ile bir araya geldi. Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda gerçekleşen ikili ve heyetler arası görüşmeler ardından iki cumhurbaşkanı kameraların karşısındaydı. Basın toplantısında Cumhurbaşkanı Gül, Türkiye ve İtalya arasındaki ikili ilişkilerde yakalanabilecek büyük fırsatlara dikkat çekti ve düzenlenecek olan iş forumunda bu olanakların net bir şekilde ele alınacağını vurguladı.
Türkiye ile İtalya aslında çok tarihin derinliklerine giden ilişkileri olan, dostlukları olan iki ülkedir. Roma ve İstanbul, Akdeniz'in önemli iki başkenti idi vaktiyle ve iki önemli şehridir. Türk ekonomisinin dinamizmi Avrupalı iş adamları, sanayiciler için de çok büyük fırsatlar sunmaktadır. Dolayısıyla yarın yapacağımız iş formunda da bunları çok daha geniş bir şekilde anlatarak daha çok beraber iş yapmanın altını çizip dikkat çekmeye çalışacağım.
Gül, İtalya'nın 2014 yılında Avrupa Birliği dönem başkanlığını da alacağını hatırlatarak Türkiye'nin Avrupa Birliği müzakerelerini başarıyla tamamlamak amacında olduğunu ifade etti.
Türkiye'nin birinci hedefi müzakereleri başarıyla tamamlamaktır. Müzakereleri başarıyla tamamladıktan sonra tam üyelik konusu muhakkak ki o zaman konuşulacak bir konudur. Ama önce müzakerelerin ivmesinin hızlandırılması gerektiğini altını çizmek istiyorum. Şu bir gerçek, artık saklanamaz bir gerçek ki çeşitli sebeplerle müzakere sürecimizde birçok siyasi blokajlar vardır. Bunlar aslında siyasi müzakerenin teknik vasfına da aykırıdır. O bakımdan bütün bu engellerin kaldırılması ümit ediyorum ki hem Türkiye için hem Avrupa Birliği için çok iyi bir işbirliği örneği olacaktır.
Cumhurbaşkanı Gül, görüşmelerde Suriye konusunun ele alındığını belirterek İtalya ve Türkiye'nin Cenevre'de yapılan görüşmelere tam destek verdiğini söyledi.
Bu konuya sadece insani amaçla baktığımızı, eğer sınırlarımızı aşmak mecburiyetine kalmasaydık bu insanların belki yarısının hayatını kaybedeceğini ve bugün yaşanan dramlardan, acılardan çok daha fazla acıların yaşanmış olacağını anlattı ve kendilerinde çok büyük bir ilgisi ve bu konudaki alakalarını gördüm.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan bugün İran'a resmi bir ziyaret düzenliyor. Erdoğan ilk olarak İran Cumhurbaşkan 1. Yardımcısı İshak Cihangiri ile Sadabat Sarayı'nda görüştü. Görüşme sonrası mutabık kalınan konulardaki anlaşmaların imza törenine katıldı ve ortak bir basın toplantısı düzenledi.
Başbakan Erdoğan dün akşam saatlerinde vardığı Mihrabat Havaalanı'nda Tahran Büyükelçisi Ümit Yardım ve İran İletişim ve Enformasyon Bakanı Mahmut Vaiz tarafından karşılandı.
Başbakan Erdoğan'ın İran temasları sabah saatlerinde başladı ve resmi karşılama töreni içinde hazırlıklar yapıldı. Bugün gün boyu görüşmeler olacak ve masada ise en önemli konu ikili ilişkilerle Suriye olacak.
Bu sabah İran Cumhurbaşkanlığı Sadabat Sarayı'na beraberindeki heyetle geçen Başbakan Erdoğan, burada da İran Cumhurbaşkanlığı 1. Yardımcısı İshak Cihangiri tarafından askeri törenle karşılandı. Sadabat Sarayı'nda gerçekleşen ikili ve heyetler arası görüşmelerin ardından Erdoğan ve Cihangiri ortak basın toplantısı için kameraların karşısındaydı. Başbakan Erdoğan, Cihangiri'nin daveti üzerine 2 yıl aradan sonra İran'a geldiklerini belirterek kendilerini ikinci evlerinde hissettiklerini söyledi ve geldikleri andan itibaren gösterilen ev sahipliğine teşekkür etti. Ağırlıklı olarak ikili ilişkileri değerlendirme fırsatı bulduklarını vurgulayan Erdoğan, özellikle tercihli ticaret anlaşmasının çok büyük önemi olduğunu vurgulayarak anlaşmanın imzalanmasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Bugün ağırlıklı olarak aramızda ikili ilişkileri değerlendirme fırsatını bulduk. Özellikle tercihli ticaret anlaşması çok ama çok büyük önem arz ediyordu. Bunun imzalanmasından duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. Temenni ederim ki yüksek düzeyli işbirliği anlaşmasını da Sayın Ruhani'nin Türkiye ziyaretinde imzalama fırsatını buluruz. Ankara, Tahran 2 saatlik bir uçuş mesafesi. Fiziki olarak da başkentlerimiz bu kadar birbirine yakın. Özellikle Karma Ekonomik Komisyon başkanlarımız, özel temsilcilerimiz vasıtasıyla geleceğe yönelik çok çok önemli adımları atmamız mümkün.
Erdoğan 2012 yılının her iki ülke açısından da başarılı bir yıl olduğunu işaret etti ve 2015 sonu itibariyle hedeflerinin 30 milyar dolar olduğunu vurguladı.
2012 ülkelerimiz açısından başarılı bir yıl oldu ve 21,8 milyar dolarlık bir ticaret hacmine ulaştık. Dengeli bir ticaret hacmiydi o. Maalesef tabii 2013'te bu 13,5 milyar dolara düştü. 2015 sonu itibariyle hedefimiz hepinizin bildiği gibi 30 milyar dolardı. Temenni ederim ki 2014 önemli bir milad olur. 2015 sonu itibariyle 30 milyar dolar hedefini yakalarız.
İran Cumhurbaşkanlığı 1. Yardımcısı İshak Cihangiri de İran ve Türkiye ilişkilerinin eskiye dayanan dostça ilişkiler içinde olduğunu belirterek görüşmelerde iki tarafın ilgi alanına gelen konuların ele alındığını kaydetti. Görüşmelerde özellikle ekonomik alanda iyi bir anlaşma sağlandığını ifade eden Cihangiri, İnşallah Başbakanın ziyareti iki ülke arasındaki ilişkileri önemli noktalara ulaştırır dedi. Erdoğan ve Cihangiri'nin açıklamaları öncesinde Türkiye ve İran arasında ortak ticaret komitesi kurulmasına dair anlaşma iki ülke muhatapları arasında imzalandı. İran ve Türkiye arasındaki tercihli ticaret anlaşması da İran Ticaret Bakanı Muhammed Rıza Nimetzade ile Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi tarafından imzalandı.
Başbakan Erdoğan, Cihangiri ile düzenlediği ortak basın toplantısı sonrası Cumhurbaşkanı Ruhani ile bir araya geldi. İki ülke ilişkilerinin değerlendirildiği toplantı basına kapalı yapıldı. Erdoğan, onuruna verilen yemek ardından dini lider Hamenei ile de bir araya geldi.
Başbakan Erdoğan Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nda Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cihangiri ile gerçekleştirdiği basın toplantısının ardından İran Cumhurbaşkanı Ruhani tarafından kabul edildi.
Bildiği gibi 30 milyar dolar 2 saatlik bir uçuş mesafesi.
İkili görüşme basına kapalı olarak gerçekleşirken Ruhani ve Erdoğan'ın İran'ın nükleer programına yönelik yaptırımların hafifletilmesinin ardından iki ülke arasındaki ticari ilişkilerin geliştirilmesi ve Suriye sorununa çözüm konusunu değerlendirdikleri ifade ediliyor.
Görüşmede Başbakan Erdoğan'ın önemini vurgu yaptığı yüksek düzeyli işbirliği anlaşması da imzalandı. Bu anlaşma çerçevesinde ise bakanların daha geniş bir kapsamda bir araya gelmesi bekleniyor. Görüşmenin ardından yemeğe geçildi. Başbakan Erdoğan burada İran Dışişleri Bakanı Cevat Zarif'le ikili görüşme gerçekleştirdi. 3 saate yakın görüşmeyle ilgili basına bilgi aktarılmadı. Görüşmenin özellikle Suriye'de devam eden iç savaş ve Cenevre Konferansı'ndaki gelişmelerle ilgili olduğu ifade ediliyor. Yemeğin ardından Başbakan Erdoğan İran'ın dini lideri Hamaney ile görüştü. Bu görüşmede Başbakan Erdoğan'a beraberinde gelen bakanlar da eşlik etti.
Başbakan Erdoğan'ın İran temaslarında en önemli gündem maddelerinden biri şüphesiz enerji. Başbakan Erdoğan'la birlikte İran'a giden Enerji Bakanı Taner Yıldız, doğal gaz alımında fiyat indirimi yapılacağı yönündeki beklentilere konunun görüşmelerin gündeminde olduğunu ancak bu konuda herhangi bir anlaşmanın henüz imzalanmadığını söyledi.
Türkiye ve İran arasındaki en önemli ticari kalemi şüphesiz enerji oluşturuyor. Enerji alanında Türkiye ithal ettiği petrolün önemli kısmını İran'dan alıyor. İran doğalgaz alımında da Türkiye için önemli ülkelerden biri. Türkiye İran'dan 2013 yılı içinde doğalgaz alımını sürdürdü ve yaklaşık 4 milyar 500 milyon dolarlık doğalgaz alımı gerçekleştirdi. Başbakan Erdoğan'ın İran gezisine İran'dan alınan doğalgazın fiyatında indirim yapılacağı yönündeki beklenti damgasını vurdu. Erdoğan'la birlikte İran'a giden Enerji Bakanı Taner Yıldız yaptığı açıklamada ikili görüşmelerin gündeminde indirimin de olacağını söyledi.
Doğalgazla alakalı neler yapabiliriz? Yani fiyat indirimiyle alakalı somut neler yapabiliriz? Miktarlarla alakalı yükseltme yapabilir miyiz? Bunların her birisi daha görüşülecek. Her iki başbakanımızın bu manada iradeleri var.
Türkiye'nin 2013 yılı içerisinde yalnızca İran'dan aldığı doğalgaz ve petrolün miktarı 7 milyar 600 milyon dolarken bu rakamın 3 milyar 100 milyon dolarını petrol, 4 milyar 500 milyon dolarını ise doğalgaz oluşturuyor. İran'ın Türkiye'ye sattığı petrol genel ihracatı içerisinde yaklaşık %10'a tekabül ediyor. Tahran yönetimi yaptırımlar öncesi günlük 2 milyon 200 bin varile kadar üretim yaparken bugün bu üretim yaptırımlar nedeniyle 1 milyon varilin altına kadar düşmüş durumda. 2014 yılı içinde de petrol üretimini %10 artışla günlük 1 milyon 100 bin varile çıkarmayı hedefliyor. Yaptırımların kalkması halinde önümüzdeki süreçte günlük üretimin 4 milyon varile çıkması planlanıyor. 5+1 ülkeleriyle yapılan anlaşmalar kapsamında şimdilik petrokimya ürünlerinin üzerindeki yaptırımlar kalkmış görünüyor. Son yapılan açıklamalarda Türkiye, Çin, Hindistan, Kuzey Kore, Tayvan ve Japonya'nın İran'dan petrol alımı konusundaki muafiyeti 6 ay daha uzatıldı.
Ve Tahran'a gidelim. Fatih Sabuncu'yla konuşacağız. Başbakan Erdoğan'ın bu yoğun aslında temas trafiğine diyelim. Sanırım dini lider Hamaney ile yaptığı görüşmede bundan bir 15-20 dakika önce ancak sonlanabildi. Nedir elindeki detaylar, neler konuşuldu ve genel itibariyle kapalı kapılar ardında yapılıyor dedik bu görüşmeler. Herhangi sızan bir bilgi var mı sana?
Ayşe, görüşmeler yoğun bir şekilde devam etti. Gerçekten bir yarım saatte kadar bile belki bir boşluk yoktu. Var olan boşluklarda ancak yemekle değerlendirilebildi. Bu anlamda yoğun bir ziyaretti diyebiliriz. Yani kısa bir süre içerisinde çok fazla şey görüşüldü. İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani ile Başbakan Erdoğan'ın yaptığı görüşmeden çıkan detaylardan bir tanesi yüksek düzeyli işbirliği anlaşmasının imzalanmış olması. Bunun detaylarıyla ilgili bilgi ise biz farklı şekillerde yetkililerle, bu heyet içerisindeki yetkililerle bir araya geldiğimizde detaylarını öğrendik ve bu şekilde bakıldığı zaman önümüzdeki dönemler içerisinde ve birkaç bakanla bir ziyaret değil de ortak bakanlar kurulunun toplanması gündeme gelebilir. Bu anlaşma çerçevesinde 10-12 bakanın katılabileceği. Buradan da bakıldığı zaman gerçekten bu 2009'daki Suriye sorunuyla birlikte başlayan bu gerilimin ilerletilmesi, daha doğrusu çözülmesi ve sonlanması konusunda gerçekten ciddi adımlar atılabileceği mesajlarını aldık. Bununla birlikte yine tercihli ticaret anlaşması, Anadolu Ajansı ile İran arasında yapılan anlaşmalar ve ortak ticaret anlaşması, bunlar topladığımız zaman bu 30 milyar dolar hedefe ulaşmak için gerçekten ciddi bir şekilde görüşmeler sürüyor, anlaşmalar yapılıyor, birbirinin ardına geldi bu anlamda. Hamaney ile olan görüşmeye de baktığımız zaman kısa bir ziyaret değildi. Yani buraya gelinip resmi temaslar yapıldı. Liderle de görüşüp gidelim gibi bir durum söz konusu değildi. 2 saati belki aşan görüşme yapıldı. Burada Başbakan Erdoğan ve bakanlar yer aldı. Bu uzun görüşmenin içerisinden Hamaney'in verdiği mesajlara baktığımızda iki ülke arasında kardeşlik, dostluk ve benzersizdir ve siyasi ilişkiler benzersizdir dedi. Son yüzyıla bakıldığı zaman dedi ve Erdoğan İran'a geldiği zaman yapılan anlaşmalar, siyasi ve ticari alanda olan bu anlaşmalarda gösteriyor ki ilişkiler adına çok önemli yerlere, konulara sebep olabilir dedi ve bu ciddiyet ilişkilerinin daha da ilerleteceğini de bize göster dedi. Erdoğan'ın vurgusu ise yine burada İran'ı ikinci ev olarak nitelediği yönde haberler geldi. Hamaney görüşmesinin detayları da bu şekilde ama toplam baktığımız zaman ileriye dönük olarak ikili ilişkiler konusundaki sorunların yavaş yavaş adım adım çözülebileceğini görebiliriz. Bazı anlaşmalarda Ruhani'nin Türkiye'ye geldiği vakte bırakıldı. Hasan Ruhani Türkiye'ye önümüzdeki aylar içerisinde gelmesi, belki haftalar içerisinde gelmesi planlanıyor. Bunların detayları da görüşüldü. O geldiğinde de yine bazı anlaşmaların imzalama söz konusu olabilir. Taner Yıldız'ın yine yaptığı açıklamalar vardı enerji alanında.
Ayaküstü yaptığımız sohbetlerde kendisine sorduk. Sorunlar devam ediyor mu? Fiyat sorunun hala devam ettiğini söyledi. Ancak tabii Türkiye'nin alımlar yapması, yeni alımlar yapmayı istediğini de ifade etti bizlere. Bunlar için de görüşmeler olacak dedi. Anlaşılabildiği takdirde dedi. Özellikle bu dönem içerisinde doğalgaza ihtiyaç olunduğunda altını çizdi. Genel itibariyle bu şekilde yoğun bir trafik yaşandı ve olumlu sinyaller verildi.
Evet. Peki gaz anlamında herhangi bir somut bir anlaşma yok. Belki Ruhani geldiği zaman bu konuda somut bir anlaşma imzalanabilir ama bugünlerde özellikle en önemli ihtilaf konularından biri de iki ülke arasında tabii ki Suriye konusundaki farklı politikalar. Bu konuda taraflar herhalde biraz görüş alışverişinde bulunmuşlardır. Nasıl bir hava hakimdi?
Biz dışarıdan bakıldığı zaman hep gergin bir havanın olduğu izlenimi vardı aslında iki ülke arasında ama görüşmenin detaylarından bize gelen bilgilere göre de bu konularda da ciddi bir şekilde yakınlaşmasının en azından umutları var diyelim şu an için. Ve bu Suriye konusundaki fotoğrafların konuşulup konuşulmadığı konusunda da bazı bilgiler aldık. Bu anlamda da tabii ki herkesin bu anlamda bir çekinceleri, bir sıkıntıları, bir üzüntüleri var. Bunların aşılması yönünde de görüşmeler muhtemelen oldu. Yine bu Ruhani olan görüşmeler çerçevesinde Başbakan Erdoğan'la Cevat Zarif'in de yine ikili görüşmeler gerçekleştirdi. Bu yemek sırasında bilgilerini de aldık. Dolayısıyla bu sorunda da aslında bir şekilde yakınlaşma umutları var ama tabii sonuç nereye varır bunu da bize önümüzdeki günler gösterecek.
Evet. Pekala, teşekkür ediyoruz Fatih Sabuncu'ya şimdilik Tahran'dan aktardıkları için. Bir söyleşiyle devam edeceğiz. Çünkü Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın İran ziyaretini Erdoğan'la birlikte Tahran'da bulunan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Numan Kurtulmuş TRT Dünya Gündemi'ne değerlendirdi.
Bu görüşmelere de katıldınız. Genel itibariyle bu toplantılarda neler görüşüldü? Hangi başlıklar ele alındı?
Şimdi tabii çok güzel, verimli bir takım görüşmeler yapıldı. Ve bunların sonucunda da 4-5 konuda anlaşmalar imzalandı. Bu anlaşmalardan bir tanesi Türkiye ile İran arasında stratejik yüksek düzeyli konseyin kurulması ile ilgili Sayın Başbakanımızla Ruhani arasında imzalanan anlaşma, daha doğrusu ilk bunun mutabakatı sağlanmış oldu. Ayrıca ayrıcalıklı ticaret hususunda anlaşmanın imzalanması, Anadolu Ajansı ile İran Resmi Haber Ajansı arasındaki anlaşmanın imzalanması, buna benzer 4-5 konuda anlaşmalar imzalandı. Ayrıca yine önemli meselelerden birisi de Türkiye'nin İran'dan alacağı doğalgaz ve petrolünün miktar ve fiyatı üzerine bir takım görüşmelerde konular konuşuldu. Ama orada belli bir mutabakata herhalde bugün akşama kadar yapılan ilgili bakan arkadaşların yapacağı görüşmelerde belli bir noktaya gelinecek.
Geneline baktığınız zaman son derece olumlu, son derece güzel, olgun bir hava içerisinde geçti. İki kardeş ve komşu ülkenin ortak menfaatleri çerçevesinde neler gerçekleştirilebileceği konusunda görüşmeler yapıldı. Bunlardan bir kısmı bugün mutabakata bağlanmış oldu. Bir kısmı üzerinde çalışılarak mutabakat sağlanabilecek olan konulardır. Bu anlamda hakikaten faydalı, verimli bir ziyaret oldu. Tabii bir de konjonktür olarak da Sayın Hasan Ruhani'nin İran Cumhurbaşkanı olmasından sonra, yani İran'ın yeni bir yönetime kavuşmasından sonra yapılmış olan, bu düzeyde yapılmış olan ilk ziyaret. Ayrıca Sayın Başbakanımızın son iki yıl sonra İran'a yapmış olduğu bir ziyaret. Dolayısıyla zamanlaması bakımından da fevkalade önemli bir ziyaretti. Ümit ediyorum bu sonuçları takip edilir. Önemli, Türkiye ile İran arasındaki önemli konulardan birisi. Ümit ediyoruz ki Türkiye ve İran bu konuda ortak bir noktaya gelir. Ayrıca Dışişleri Bakanları ve ilgili diğer birimler karşılıklı olarak görüşmelere devam edecekler. Her iki tarafta Suriye meselesinde insani bir çözümün bulunması konusundaki fikirlerini dile getirdi. Evet, şu anda farklı noktalarda duruyor olabilirler. Ama sonuç itibariyle ümit ediyoruz bu görüşmenin İran'da barışın sağlanmasına da ciddi şekilde katkısı olsun.